Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugünkü konumuz Homo economicus. Profesör Doktor Murat Çokgezen'in Homo Economicus adlı kitabından Bankacılık Sistemi Yeniden Yapılırken adlı makalesini dinleyeceğiz. Bu makale Türkiye'de iki bin bir yılında yaşanan bankacılık krizi üzerine yazılmıştır. Son yıllarda bankacılıktaki mülkiyet yapısı ciddi bir dönüşüm yaşıyor. Önce bazı bankalar birer birer batıp devlet kontrolüne geçtiler. Daha sonra da bu bankalardan bazıları yeniden başkalarına satıldı. Özellikle yabancı sermayeli bankaların yerli bankalara ortak olması, bazı bankaların birleşmesi gündemde. Önümüzdeki günlerde mülkiyet yapıları yeniden ciddi bir biçimde değişecek gibi gözüküyor. Bu yazıda şimdiye kadarki mülkiyet yapısının olumsuz etkilerini ele alacağız. Aslında bu konular çeşitli ortamlarda çoğunlukla satır aralarında, bazen de detaylı olarak tartışıldı. Fakat hala basında çıkan haberler ya durumun iyi anlaşılmadığını ya da bu duruma karşı ne gibi tedbirler alacağına ilişkin kimsenin pek fazla bir fikri olmadığını gösteriyor. Örneğin son günlerde batan bankaların sahiplerine ilişkin yayınlarda hep şu ifadeler yer alıyor. Hortumcularla iyi niyetli iş adamlarını aynı kefeye koymamalıyız. Buradan şu çıkıyor. Bankacılıkla ilgili kanunlar insanların iyi niyetli olduğu varsayımına göre hazırlanmış ki bu dünyanın en saçma varsayımı. Eğer insanların iyi niyetli olduğunu varsayıyorsak neden kanunlara ihtiyaç duyalım? Ayrıca aşağıda göstereceğimiz gibi insanların hepsi iyi niyetli davransa bile toplumsal açıdan sonuç iyi olmayabilir. Yani iyi niyet iyi sonuç vermeyebilir. Bir başka haberde de bir bankanın devletin itibarını korumak amacıyla bir şirketin hisselerini satın aldığı yazılmaktaydı. Haberi yazan bunu o kadar normal, hatta şerefli bir davranış olarak görmekteydi ki bir şirketin amacı hissedarlarını mı memnun etmektir yoksa vatanı mı koru, kurtarmaktır sorusunu aklına bile getirmemekteydi. İktisadi yetkinlik açısından tartışmaya açık tüm bu olayların, ki çok yaygın bir durumdur bu, mülkiyet yapısından kaynaklandığını düşünmekteyim. İnsanların bunu normal olarak değerlendirmeleri ise hep böyle bir sistem içinde yetiştikleri için işin başka türlü de olabileceğini görememelerinden kaynaklanıyor. Peki nedir bu yapının özellikleri?
Türkiye'de bankacılık sisteminin en azından şimdiye kadar mülkiyetinin kamu ve özel sermaye arasında paylaşılmış olduğunu görüyoruz. Bunların bankacılık sistemindeki payı mevduat, tasarruf gibi kriterler açısından son birkaç yıl içerisinde bankacılık sisteminde ard arda gelen iflasların ardından bazı bankaların devlet mülkiyetine geçmesinden önce yaklaşık yarı yarıyaydı. Devlet bankaları ile ilgili sorunlar herkes tarafından gayet iyi bilindiği için bu konuya girmeyeceğim. Özel bankaların mülkiyet yapısına baktığımızda üç önemli özellik görmekteyiz. Özel bankaların mülkiyeti ya aile holdingleri, ya kooperatif mülkiyet yapısına sahip şirketler ya da yabancı kişi ya da kuruluşların elindedir. Yine söz konusu dönemden önce yabancı bankaların rolü bankacılık sisteminde çok sınırlıydı ama bundan sonra artması bekleniyor. Bu nedenle yabancı bankaları da bu yazıda dikkate almayacağız. Bu yazının asıl konusunu ilk iki tür mülkiyet yapısı oluşturmakta. Çünkü mülkiyet yapısına ilişkin sorun burada ve batan bankalar bu gruba dahiller. Birinci grup, sorunlu grup holding bankaları. Bu gruptaki bankaların hisseleri belirli bir gruba ait. Buradaki sorun bu bankaların kaynaklarını büyük ölçüde kendi gruplarındaki şirketlere kanalize edip ekonomideki kaynak dağılımını bozmaları. Bu nasıl gerçekleşiyor? Önce ona bakalım. Piyasa ekonomisinin geçerli olduğu bir ekonomide fon arz eden kuruluşlar, bizim örneğimizde de bankalar, ellerindeki fonları farklı seviyelerdeki risklere sahip projeler arasında paylaştırırlar. Projelerin riskleri arttıkça fon kullanmanın maliyeti yani faizi de artar. Buna göre fonlar farklı fiyatlardan çeşitli projelere dağıtılır. Bu ekonomide fonların en etkin biçimde dağıldığı durumu gösterir. Holding bankalarında ise fonların dağılımı piyasa koşullarına göre değil, idari kararlara göre belirlenir. Banka sahipleri risklerini dikkate almaksızın bankadaki fonlarını kendi grubu içindeki şirketlere yönlendirir. Burada kaynakların dağılımında risklere göre bir fiyatlandırma yapılmadığı için piyasada belli bir fiyattan daha az riskli bir proje finans kaynağı bulamazken kendi banka grubundaki bir firmanın daha riskli bir projesini finanse etmektedir. Bu ekonominin tamamı açısından kaynakların etkin olmayan bir şekilde dağılımı anlamına gelir.
Bunun sonuçlarını rekabete açık olmayan bir ekonomide görmek pek kolay olmayabilir. Bu nedenle Türkiye'deki holdingler doksanlı yıllara gelindiğinde birbirinden çok farklı birçok alanda faaliyet göstermekteydiler. Fakat ekonomi rekabete açılınca özellikle gümrük birliğine girilmesiyle birlikte tüm holdingler yeniden yapılanma faaliyeti içine girdiler. Çünkü yıllarca kendi bankalarının kaynaklarını, ki seksenli yıllar öncesinde reel faiz oranının da negatif olduğunu da düşünecek olursak, sıfır maliyetle verimli olup olmadığına dikkat etmeksizin kendi projelerini finanse etmek için kullanmışlardı. Yıllarca da koruma duvarları arkasında verimli olmayan bu projelerini yaşatma imkanı buldular. Ekonomi dış rekabete açılınca da holding bünyesindeki verimli olmayan yatırımları tasfiye etmeye başladılar. Tabii bunca yıl ekonomideki kaynaklar israf edilmiş oldu. Yukarıdaki durumda kötü niyet söz konusu değil. Girişimciler gayet iyi niyetle ve duygusal olarak idare ettikleri kaynakları kendi projelerine yönlendiriyorlar. Niyet iyi ama sonuç kötü. Bu durum daha sonradan fark edildi ve holding bankalarının kendi gruplarına aktarabilecekleri kaynaklara bir sınır kondu. Fakat bu sonucu pek değiştirmiyordu. Çünkü bu durumda da A Holding'e bağlı bir banka B Holding'e bağlı bir şirkete kredi verirken B Holding'e bağlı banka da tersini yapıyor ve sonuç hiç değişmiyordu. Çözüm bankacılık kesimi ile reel kesim, yani sadece sanayi anlamına gelmiyor bu kavram, reel kesim arasındaki bağı koparmaktı. Yabancı ortakların da bu sorunu çözeceği düşünülüyor olabilir. Çünkü A Bankası'nın sahibi Ahmet Beyken banka Ahmet Bey'in şirketini finanse ettiğinde bireysel olarak riski yine Ahmet Bey taşıyor. Getirisinden de yine o faydalanıyor. Ama ortaklık olursa getiri yine Ahmet Bey'in olacak ama risk ikiye bölüştürülecek. Yabancı ortağın böyle bir anlaşmaya razı olmayacağı düşünülürse bu bir çözüm getirebilir gibi gözüküyor. Tabii bundan sonra zamanı geldiğinde her bir durumu tek tek incelemek gerekecek. Bankalar sadece kendi şirketlerini finanse etmeye başladıklarında risklerini de artırıyorlar. Çünkü bankalar farklı sektörlerden farklı kişilere kredi vererek borcun geri ödenmemesi durumunda karşılaşacakları riskleri de azaltırlar. Halbuki banka sadece kendi şirketlerini fonlayınca taşıdığı riskleri birbirleriyle ilişkili hale getiriyor. Yani tüm yumurtaları aynı kefeye koymuş oluyor. Tabii şirketlerden biri kötüye gidince gruba bağlı diğer şirketler de bundan etkileniyor ve sonuçta bankada kötü duruma düşüyor.
Burada şu soru akla gelebilir. Acaba batmayan holding bankaları ekonomik etkinlik koşulunu sağlıyorlar mı? Bu soruya olumlu cevap vermek imkansız. Sadece dikkat edilirse batan holding bankaları diğerlerine göre daha ufak ölçekli gruplara aitler. Dolayısıyla geçmişte finanse ettikleri projelerin riskleri daha yüksek. Ayakta kalanlarsa Türkiye'nin en büyük holdinglerine ait bankalar. Bu nedenle de finanse ettikleri projelerin riskleri nispeten daha düşük. Tabii büyük şirketlerin daha iyi fizibilite yaptıkları, bu nedenle de daha başarılı yatırımlar gerçekleştirdikleri de düşünülebilir. İkinci sorumlu mülkiyet yapısı kooperatif mülkiyeti. Buna en iyi örnekler E G S Bank, Tariş Bank, Türk Ticaret Bankası. Bu bankalarda mülkiyet çok büyük kitleler tarafından elde tutuluyordu. Ticaret Bankası'nda çalışanlar, E G S Bank'ta yüzlerce giyim sanayicisi, girişimci ve halk, Tariş Bank'ta ise çiftçiler gibi. Bu tip mülkiyet yapısının önemli bir sonucu mülkiyetle yönetimin birbirinden ayrılmasıdır. Bu yukarıda bahsettiğimiz holding bankacılığında holding hisselerini elinde tutan aile yönetimi de elinde tutar. Kooperatif mülkiyet durumunda ise her bir hissedarın payı çok küçük olduğu için yönetim hissedarlar adına profesyonel yöneticiler tarafından yerine getirilir. Profesyonellik kavramını Türkiye'de biraz yanlış kullanıyor olabiliriz. Herkes kendisine profesyonel demekten hoşlanıyor. Sonra da bu sıfata kendi de inanıyor. Burada profesyonel ile kasıt şirketin hayati kararlarını alabilmeye yetkili kişi. Türkiye'de ise kendine profesyonel diyenlerin çoğu patronun aldığı kararların uygulayıcılarıdır. Profesyonel yöneticilerin şirkette ya hiç hissesi yoktur ya da sınırlı hissesi vardır. Bu olgunun çok önemli bir sonucu yöneticinin çıkarlarının şirketin hissedarlarının çıkarları ile çatışıyor olmasıdır. Yönetici kendi gelirini arttırmaya çalışırken hisse sahibi elindeki hissenin değerini arttırmaya çalışır. Bu nedenle yönetici kendi menfaatine bazı kazançlar elde etmeye çalışabilir, sonuçlarına katlanmadığı için gereksiz derecede riskli projelere girebilir gibi gibi. Ya da iyi niyetli bir yöneticidir ama şirketi kötü yönetiyor olabilir ve bunun farkında olmayabilir. Peki bu durumda hisse sahibi bir şey yapamaz mı? Tabii ki yapabilir. Hisse sahibinin elindeki hisse yasal olarak ona yöneticinin yaptıklarını izleme, beğenmiyorsa onu uyarma, hatta işten çıkarma hakkı verir. Fakat pratikte bu hakların kullanılması sınırlıdır. Öncelikle şirketlerin performansının değerlendirilmesi çok maliyetlidir. Küçük girişimcilerin bu maliyetlere katlanması zordur.
Varsayalım ki katlandılar ve bankanın iyi işlemediğini gördü ve oy hakkını kullanıp duruma müdahale ettiler. Kendisi tüm maliyete katlanmaması, katlanmasına rağmen bunun getireceği kazançtan hissesi kadar faydalanır. Hissedarın yönetimi izleme motivasyonu hisse oranları küçüldükçe azalır. Dolayısıyla kooperatif mülkiyetin kötü yönetim olasılığı artar. Burada akla su, şu soru geliyor. Peki profesyonel yöneticilik ve kooperatif mülkiyet sistemi özellikle Amerika ve İngiltere'de çok yaygın. Orada nasıl yürüyor? Bu sorunun ilk cevabı yasal sistemle ilgili. Bu ülkeler, özellikle Amerika, yasal sistemini küçük hissedarların haklarını koruyacak şekilde koymuş ve bunları etkin bir biçimde uyguluyor. İkincisi, piyasaların hissedarların mülkiyet haklarını koruyacak kurumları oluşturmuş olması. Yani piyasalarda hissedarlara ucuz ve güvenilir bilgi sağlayan ve onların edindikleri bilgileri değerlendirip tepkilerini etkin bir biçimde göstermelerini sağlayan kurumlar oluşturulmuş. Bu kurumların en önemlisi iyi işleyen bir menkul kıymetler borsası. Eğer bir ülkedeki borsa sistemi piyasa kurallarına göre işliyorsa hisse fiyatları şirketlerin performansı hakkında en iyi bilgiyi verir. Eğer bir şirkette işler kötüye giderse hisse fiyatları düşer, hissedarlar hisselerini satmaya başlarlar. Hisseler piyasadaki bir başka aktör tarafından satın alınır. Bu aktör şirketin iyi işleyebileceğini fakat kötü yönetildiğini düşünmektedir. Yeterli hisseyi elde edince yönetimi değiştirip şirketi daha iyi yöneteceğine inandığı bir yönetime teslim eder. Türkiye'de maalesef etkin işleyen bir borsa yok. Yasal sistem mülkiyet haklarını korumada yetersiz. Denetleme kurumları iyi çalışmıyor ve güvenilirlikleri yok. Hissedarlar çoğunlukla bireysel hareket ediyorlar. Hisseler üzerindeki kontrol ve denetim haklarının uzman ellere devri anlamına gelen fonlar üzerinden dolaylı alışlar yapmıyorlar. Buna göre Türkiye'de profesyonel yöneticiliğin hukuki ve kurumsal altyapısının oluşmadığını söylemek yanlış olmaz. Yöneticileri denetleme mekanizmalarının oluşmaması nedeniyle bu tip şirketler suistimallere ve kötü yönetime daha fazla açıklar. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ortaya çıkan işçi şirketleri, bin dokuz yüz seksenli yıllardaki konut kooperatiflerinde yaşananlar, tarım kooperatiflerinde bitmek bilmeyen yolsuzluk iddiaları ve borsa şirketlerinde özellikle küçük yatırımcıların karşılaştığı sorunlar hep bu yapının sonuçlarıdır.
Sorun sadece küçük yatırımcıları etkilemiyor, büyükler de aksaklığın farkında. Bu nedenle Türkiye'deki büyük şirketlerde tepe yöneticilikleri hep ailelerin elinde. Hisselerin çoğunluğunu ellerinde tutan aileler yönetimi haklı olarak profesyonellere devretmek istemiyorlar. Bankalardaki kooperatif yapının etkilerini tartışırken akla şu soru gelebilir. Madem bu tip şirketler kötü yönetiliyor, neden İş Bankası Türkiye'nin önde gelen bankalarından biri? Bu soruya verilebilecek birden fazla cevap var. Birincisi, İş Bankası'nın şimdiye kadar başına gelen yöneticilerin tamamı ya da büyük çoğunluğu dürüst ve çok yetenekli olabilir. İkincisi, İş Bankası'nın büyük bir banka olduğunu biliyoruz ama potansiyelinin ne olduğunu bilmiyoruz. Belki de banka potansiyelinin çok altında bir performans gösteriyor. Bizim elimizde bir kriter olmadığı için neye göre değerlendireceğimizi bilmiyoruz. Ayrıca banka çok büyük kaynaklara sahip olduğu için diğerleri gibi bir dalgada yıkılmıyor da olabilir. Buna başka cevaplar da eklenebilir ama kapsamlı bir araştırmaya dayanmayan her türlü cevap spekülatif olmaktan öteye gitmeyecektir. Sonuç olarak Türkiye'deki bankacılık sisteminin en büyük zaaflarından birisini mülkiyet yapısı, daha açık söylemek gerekirse mülkiyet yapısından veya bu mülkiyet yapısının gerektirdiği hukuksal ve ekonomik altyapının mevcut olmamasından kaynaklanan sorunlar oluşturmakta. Son yıllarda yaşanan bankacılık krizinin tek sorumlusu, hatta en büyük sorumlusu mülkiyet yapısı olmayabilir ama bir etkisinin olma ihtimali çok yüksek. Hiçbir etkisi olmasa bile potansiyel olarak tehlike yarattığı bir gerçek. Bu nedenle bankacılık sistemi yeniden yapılandırılırken bu hususların da dikkate alınması Türk bankacılık sisteminin gelecekte de benzer sorunlarla karşılaşmasını engelleyecektir.